Yani İseviyet bir fakültedir. İsa Aleyhisselam'ın nezdinde insanlığa öğretilen hikmeti anlatır. Museviyet bir fakültedir. İbrahimi oluş bir fakültedir. Üniversitenin bir fakültesi. O fakültelerin başında dekanlar bulunur. Yani İsevi fakültenin dekanı Hazreti İsa'dır. İdrisi fakültenin dekanı İdris Aleyhisselam'dır. Resulullah bu temsilde rektörü anlatır. Rektör tüm fakültelerin başındaki kişidir. Ve biz ilmin kapısı olan Muhammedi ilmin varislerini, o ahlakın, o hidayetin varislerini rektör vekili olarak görüyoruz. Yani İmam Ali bir rektör vekili olduğu için İseviyet Fakültesinin müfredatını bilir. Museviyet Fakültesinin müfredatını bilir. İbrahimi Fakültenin müfredatına hakimdir. Ve aynı ile İmam Ali gibi, İmam Hasan, İmam Hüseyin Efendimiz, ilerleyen silsileler o rektör vekili oluşun, ilmin şehrine varis oluşun himmetiyle evvelki tüm nebilerin hikmetlerini kuşanabildiler. Bunu her zaman açık bir şekilde gösterdiler mi? Görebilenler için gayet açık ama biz biraz görmekte hani sorunluyuz. Biz o yüzden daha yine sinema diline atıf yapacağım. Sinematografik olanı daha rahat anlıyoruz. Sinematografik olan nedir? Hareketlidir, eylem vardır. Gözyaşı, kan iç içedir yoğun bir şekilde. Biz bu yoğunluğu mesela İmam Hasan'da bu şekilde göremediğimiz için biraz suskuncayız. Sefer ayının 28'i, yani Muharrem'den ya da İmam Hüseyin'in şehadetinden yaklaşık işte 6 hafta sonra İmam Hasan'ın şehadetidir. Ama İmam Hüseyin Efendimiz'in şehadetindeki o coşkumuz, görkemimizi İmam Hasan'ın şehadetinde yineleyemiyoruz. Yani demin ilahilerden, mertiyelerden bahsettiniz. Çünkü İmam Hüseyin Efendimiz'in davası, hareketi gayet sinematografik. Ben çatpat Almancamla Avusturya sokaklarında sosyal deney yapmıştım. Yanımda da bir Almancı kardeşimiz var. Viyana'ya Kerbela konferansı için gitmişim. Sokaklarda yürüyoruz. O çatpat Almancamla yoldan bir Avusturyalı, okey onlar da Almanca konuşurlar. Bir Avusturyalı'yı çevirdim, İmam Hüseyin'den bahsetmeye çalıştım. Beni ilgiyle dinledi. Yani itikadı Müslüman değil. Benim Almancam mükemmel değil. Hüseyin kelimesini belki de ilk defa duydu. Kerbela'yı gayet yoğun bir şekilde dinledi.
Bahis İmam Hasan'a gelelim hocam. Türkiye'de Türkçe olarak ehli müslim, iman ehli birine İmam Hasan'ı anlatmakta zorlanırız. Çünkü orası biri şöyle söyleyeyim, İmam Hüseyin Efendimiz Ehli Beyt'e davetin sancaktarı. Yani Ehlibeyt sevgisinin, Ehli Beyt'e meveddetin, vefanın giriş kapısı. O kapı Hüseyin Efendimizle açılıyor. Devamında biz İmam Hasan'la ve Hasani Hikmet'le tanışabiliriz. Devamında Hazreti Ali ve onun hikmetiyle, Hazreti Fatıma ve onun hikmetiyle tanışabiliriz. Ki o tanışıklık, o genişleme bizi tabii Resulullah'ın hikmetini, hidayetini bize inşallah lazım olan detaylarıyla, hani kalbimizde bir inkılaba dönüşebilecek, rutin dışı bir derinliğe de taşıyabilecek olan daha çok İmam Hasan, estağfurullah çok özür dilerim, daha çok İmam Hüseyin Efendimizin kapısı. O kapı gayrimüslimi bile bir şekilde davet edebiliyor. Ama İmam Hasan'ın daveti erbabını daha çok çekiyor.